Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte geçenki korku oyunda çok fazla tırsmıştım. Bir de tek bir tane Granny vardı. Yani bunda iki tane var. Hem bir tane yaşlı amca var, hem Granny var. Nasıl kurtulacağız vallahi bilmiyorum. <coughs> Bir de arkadaşlar hazır yaz geliyor, ben tarih videoları paylaşmayı da düşünüyorum. Hemen gideceğiz hızlıca. Gidelim. Hemen. Ne? Şimdi bunu neremize saklanmayalım, çıkalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı! Gelme! Aa! Neyse tamam.